Arkadaşlar merhaba. Bugün pancarlı sebze yemeği yapacağım. Kullanacağım malzemeler: bir demet brokoli. Siz brokoli yerine karnabahar kullanabilirsiniz. Benim bahçemde brokoli olduğu için ben brokoli tercih ediyorum. Yine bahçemde yetiştirdiğim havuçlarımı kullanıyorum. 2 büyük havuç veya 3 normal havuç kullanabilirsiniz. 2 büyük dilim bal kabağı, 3 adet kırmızı kapya biber, 3 adet orta boy patates, 1 çay bardağına yakın zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz. İri iri doğradığımız malzemelerimizi şimdi düdüklü tencereye koyuyoruz. Pancarlarımızı tencerenin en dibine yerleştiriyoruz. Arkasından suyunu salacağından dolayı kestiğimiz bal kabaklarını yerleştiriyoruz. Üzerine yine havuçlarımızı koyuyoruz. Arkasından patatesimizi yerleştiriyoruz. Bu arada malzemelerimizi pişme sırasına göre yerleştiriyorum. Pancar zor piştiği için en alta koydum. Kırmızı kapya biberimizi yerleştirdik. En üstte brokolilerimizi koyuyoruz. Siz malzemeleri istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Brokoli yerine karnabahar koyabilirsiniz. Balkabağı yerine patates tercih edebilirsiniz. Yalnız çok erimeyen ürünleri iri iri doğrayarak koymanız gerekiyor. En üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Bir tatlı kaşığı da kekiğimiz vardı. Bu şekilde onları serpiyoruz. Zeytinyağını da tenceremize döküyoruz. Malzemelerimizi tenceremize yerleştirdik. Yaptığımız pancarlı sebze yemeğine su ilave etmiyorum. Sebebi şu. Bal kabakları suyu çok saldığından dolayı yemeğin su ihtiyacını karşılıyor. Eğer bal kabağı kullanmayacaksanız bir çay bardağının 1/3'ü kadar su kullanın. Çok az su kullanın. 2-3 yemek kaşığı da olabilir. Eğer bal kabağı kullanacaksanız kesinlikle su kullanmayın. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatacağız ve ocağa yerleştireceğiz. 20-25 dakikada pişen bir yemek. Malzemeler eridiğinde pişmiş demektir. Yemeğimiz pişti.
Pancarlı sebze yemeğimizi bir karıştırmamız gerekiyor. Buna pancarlı dememizin nedeni de pancarın diğer patateslere renk vermesi, kırmızı rengini vermesi. Bakın iç taraftaki suyunu görüyor musunuz? Bayağı bir su birikti. Hiç su koymadığımız halde çok fazla da karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi hemen servis tabağına alıyoruz. Pancarlı balkabağı yemeğini yaparken malzemeleri iri iri doğramamız gerekiyor. Yoksa haşlandığı zaman bulamaç haline geliyor. Üzerine kaşar peynirlerini serpiyoruz. Kaşar peyniri olmazsa olmazlardandır. Yemeğimizin ısısıyla kaşar peynirleri eriyecektir. Eğer daha çok erimesini isterseniz üzerine kapak kapatıp bir 5 dakika bekleyebilirsiniz. Rejim yemeği olarak da görebilirsiniz. Ekmek yemeyenler, kilosunu kontrol etmek isteyenler bu şekilde bir yemek pişirerek hem doyarlar hem de kilolarını muhafaza ederler. Süslemek için üzerine biraz kekik serpebilirsiniz. Pancarlı sebze yemeğimiz hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun.